Bugün sizle Minecraft'ta en güzel ev kimin evi onu oynayacağız. Aslında yalnızım. Yalnız yapacağım bu videoyu. Bu videoya 400 like gelirse kuzenimle yapacağım. Tabii ki 400 like lazım. Evimi göstereyim size. Böyle yaptım. Umarım beğenirsiniz. Ve Game Mode'da geçelim. Game Mode'dayım şu an. Bir şey alacağım. Bahçe yapacağım şimdi kendime. Çit alalım. Çit kapısı alalım. Ve saman. Ay chest bu. Saman. Saman nerede? Yeni yükledim bu oyunu. Crazy Craft yazmıştım. Bu çıktı. Ve çok iyi. Bunlar TNT soranlar olursa. Evet biliyorum çok komik TNT neden koydum. Ama bu şey sadece denemiştim. Bir dakika. Kılıçlarım, kılıçlarım. Aslında bunlar hepsini ben yaptım. Bunlar hepsi benim aslında. Game mode'da değilim aslında. Şurası, şura, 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 şura. Ay chest aldık. Evet şurası, şura, şura, şura. Evet. Şimdi şu. Lan ne oluyor? Ah, tohumları unuttum almayı arkadaşlar. Tohumlar nerelerde, nerelerde, nerelerde. İsterseniz bir ağaç çekeceğim bunlardan. Kemik tozu alalım. Şimdi ay yine mi ya? Şöyle. Şunu da. Ay dur ya. Şöyle. Şimdi şurasına yine kazmak lazım. Şuraya, şuraya, şuraya. Evet. Kemik tozumuz 3 ağaca yetecek kadar. Evet, büyü, büyü, büyü sene. Hadi ya. Ya buğdayımızı buğdaya koyduk ya. Olmuyormuş. Ağaçlar olmuyormuş. Buğdaylarımızı büyütelim. Bu şeyi bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlarda yazın. Ne olduğunu bilmediğim bir şey bu. Yorumlarda bakacağım. Yok artık.
Neyse ya, bahçe yapmam bugün. Belki başka zaman. Şimdi evet, söylemek istediğim şey, oku göremiyorsunuz ama ben size göstereyim. Silah gibi bir şey bu. Ama ok fırlatıyor. Şurada karton adam olması gerekiyordu. Ne? Bakın. Aa, ayağıma verdi. Burada can ya da bir şey yok arkadaşlar. Burada iyi hayatta kalmaya çalışıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Bu ses neydi ya? Lan ok atıyor bana. Evet, uçmaya başlayalım. Aa, bu arada arkadaşlar istediğimde uçabiliyorum. Söylemek isterim. Ah, evde yalnızım bugün. Annem babam bir iş yok evde, işe gittiler. Evet. Evet. Evimi beğendiyseniz like attım. Bazıları izliyor, like atmıyor. O beni hiç mutlu etmiyor. Lütfen like atın. Eğer beğenmezseniz yorumlarda yazın. Abi kardeşim daha iyi yapsana ya. Ay, evimi okluyorum. Camları nasıl buldunuz? Böyle cam Minecraft aslında yok bu. Onları kendim icat ettim. Şuralara nişan alalım. Çok. Zombi birler kırın. Bunlar sarıları altın. Bunlar diamond. İşte şunlar en iyileri. Kapımın şeklini yok da Minecraft'ta belki var. Çünkü Minecraft yok bende. Evet, şöyle şuraya örnek için koymuştum. Bakın göstereyim size. Evet, diamond alıyorsunuz. Biraz da altın. Onları eritip bir küp şekline getirip şöyle oluyorlar. Şöyle kuruyunca koyduğunuzda, ay dur şaşırdım. Şuraya koyuluyor. Evet, duvarlara sadece koyabilirsin. Buralara koyma yerleri de onunla döşedim. Hayır. Çok zor kırılıyor. Ben şimdi game mode'da olduğum için kolay oldu.
Yatak sadece var. Evet. Şimdi size göstermek istediğim bir şey vardı. Nerede bu? Evet, bunun ne olduğunu bilen arkadaşlar lütfen ama lütfen yorumda bana söylesin. İşte şu en çok merak ettiğim şey. Şu. Böyle bir portal vardı. Bir videoda izledim. Adam diyor ki abi sen portalı yapmak için çok zorlanacaksın. Ben portalı yapamadım. Sen nasıl yapacaksın? Dedi bana. Ben de dedim ben portalı yapamazsam sen yaptın ya abi dedi. O dedi ben yaptım yapmasına da en zor seviyelerde Survivor'da yapmış. Benim oynadığım oyun Survivor değil. Bu arada lütfen ama lütfen like'la abone olun kanalıma. Ve devamını gelecek bu videoların. Yani Minecraft'la videolar gelecek. Şimdi çıkalım. Ay çıkamıyorum. Ben kapı sıkıştık. Evet size söylemem gereken bir şey vardı. Ben Herobrine'i gördüm bugün. Herobrine çok fena baktı bana. Ve inanılmaz korkuttu beni. Ve hayır, okumu bırakmış olamam. Ok ok ok. Kılıç, çapa, ok. Ay şaşırttı. Ok, kılıç, çapa. Çapa, kılıç, ok. Evet. Oku öne koydum çünkü çok sağlam, kırılmaz. Game mode'dan alamazsınız. Çünkü çok ben onu Game mode'dan değil Survivor modundan almak istedim ama orada da yokmuş. Evet, bütün YouTuber'lara Han Kanal, Forest Çekçi, Han Kanal'a çok teşekkür ederim. Ona Creeper geldi. Ay gitti. Gitti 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 kaçtı. Söyleyeyim, zombiler hepsi benden korkuyor. Sıçan ölmüş. Bu oyunda sıçan da var. Aa! Allah Allah Allah.
Ölelim. Dur bir dakika. Lav, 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 lav. Arkadaşlar burada lav diye bir şey yok. Ve su da alamam. Kova yapamam. Demirim yok. Bu oyun çok kötü bir oyun biliyorum ama ben bunu sizin için çektim. Bu çok uzun zamandır video gelmiyor okuldan. Zaman bulamıyorum. Çok da derdim var. Ama bugün okul bittiğinde 20 video gününde gelebilir. Evet, şimdi bakalım. Dur ya evin. Şimdi şurada. Şuraya bir bak. Bu da çok sağlam. Tam ortasına bir tane atayım. Ortasına vurunca onun çok fena kırılıyorlar. Aa, hasta kaldı. Evet. Evet, bakın şimdi bastım. Wow. Gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Çabuk. Evet. Bu blokları kırmak için diamond kılıç, diamond kazma ve diamond çapayı birleştirebilirsiniz. Şimdi makineciler burada. Makine sesi çıktığı için özür dilerim. Bu çok hızlı gidiyor. Evet, makine hala burada. Şimdi uzaklaşıyorum. Söyleyeyim size, tabletten çekiyorum bunu. O yüzden makine gelince uzaklaşıyorum. Evet, şimdi çok bağırıyorlar ya. Evet. Buldum. Böyle. Evet, şimdi şöyle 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 şöyle. Bakın şimdi bu inanılmaz bir video. Evet. Dediğim gibi 400 bin like gelirse inanılmaz bir şey yapacağım. Bu bloklarla inanılmaz bir şey yapılıyor. Ve hoşçakalın. Videomuz sona erdi. Lütfen abone olun ve like atın. Ve tschüss.